Asya'nın efendisi olma fikrinde ne kadar başarılı oldu? Evet, güzel bir soru. Şimdi Asya'nın ne olduğundan, yani Asya'nın ne olduğunu, ondan ne anladığınıza bağlı bu soru. O zamanın dünyasında Çin ya da Hindistan'ın bir anlamı yok pek. Onlar barbar ve kapalı toplumlar olarak görülüyor. Bugünkü gün nasıl Afrika kimsenin umurunda değil, umurunda olan bir kıta değil. Fikirlerinin dünya statüsünde de bir kıymeti yok. Kapalı toplumlar. O zaman içinde zengin dahi olsalar hiçbir savaş ve hakimiyet mücadelesi içinde olmayan bu ülkelerin dünya için bir kıymeti harbiyesi yok. İskender elinde harita olmadığı halde dünyanın diğer ucunu görmek için yola çıkıyor. Ve yorgunluğuna, askerlerinin bezginliğine ve doğa koşullarına yenilip geri dönüyor diyebiliriz yani. Şu an kendimi tam vicdanı ve cüzdanı arasında sıkışmış devlet memuru gibi hissettim. Hem çok anlatmak istiyorum Hindistan seferini. Çok fantastiktir. Çok güzel hikayeler barındırır ama çok uzadı. Sıkıcı olmasından da çekiniyorum bu videonun. O yüzden kısaca anlatacağım. Önemli gördüğüm birkaç noktaya değineceğim ve geçeceğim. Fakat bundan önce özellikle Plutark'ın bize aktardığına göre Darius'un ele geçirilme hikayesini ele alalım, onu anlatalım. Hiç fena olmaz ona değinmiş olmak. Şimdi Persepolis yangınından sonra Darius'un peşine düşüyor ve onu yakalamak için kuzeye doğru birlikleriyle beraber hareket ettiğini görüyoruz İskender'in. Bir dağ başına geldiğinde bir elbise yığını ile karşılaşıyor. Yığının altında baktığında ölmek üzere olan Darius'un can çekişen bedenini buluyor. Darius kendi adamlarının ihanetine uğramış. Ordusunun komutanı Bessus tarafından kanlar içinde ölüme terk edilmiş. Öyle bir tablo görüyor İskender. Tabi bu üzücü tablo karşısında da gene ağladığı söylenir. Gözyaşlarını tutamadığı söylenir. Her ne kadar en büyük düşmanının ölümünü izlemek durumunda kalsa da böyle bir ölümün hiçbir kralın başına gelmesini arzu etmez. Böyle bir karakter İskender. Aldığı eğitim onu gerektiriyor. Hemen Bessus'un ve birliğinin peşine düşüyor. Çok geçmeden de onları yakalıyor ve Bessus'a tarihin hiç unutmayacağı müthiş bir ceza veriyor. Yan yana bulunan iki ağacı mümkün olduğunca eğmelerini istiyor adamlarından. Ve ardından Bessus'un el ve ayaklarını iki taraftan iki ağaca bağlatıyor. Eğilmiş olan ağaçları serbest bıraktıklarında Bessus'un vücudunun iki parçaya bölündüğü görülüyor. Böylece İskender kendi kralına ihanet eden bu adamın cezasını en ağır şekilde vermiş oluyor. Krallıklarda bu önemlidir. Kingslayer tabiri var biliyorsunuz Game of Thrones'ta da. Kingslayer'lar en büyük hainlerdir genelde. Öyle değerlendirilir. Gelelim Hindistan seferine. Hindistan seferi de M.Ö. 327'de başlayacak. Bu aslında Pers İmparatorluğu'nun en doğu bölgesine yapılan bir sefer. Öyle başlayan bir sefer. Afganistan'daki gerilla taktikleriyle savaşan birliklere karşı o zorlu coğrafyada ordusunu doğaya ve bu savaş tarzına uygun bir şekilde yapılandırmayı başarmış. Bu müthiş, müthiş bir dehanın göstergesi bence.
Politik midir, gönül münasebetiyle midir? O net bir şekilde belli değil ama ki bana kalırsa politik bir yaklaşım olmalı. İskender'e yakışan o. Roxanne ile evlenmiş ve bölgedeki hakimiyetini sağlamlaştırmıştır. Roxanne'ın de güzelliği dillere destan. Şimdi 326'ya geldik ve Hindistan'a yol alma zamanı geliyor. Buradaki problem tek bir krallıktan çok beyler tarafından yönetilen bir federasyon şeklinde Hindistan'ın yönetiminin olmasıydı. O şekilde mevcut bulunmasıydı. Sanılanın aksine namağlup bir lider değildir İskender. Bu yoldaki en büyük engeli olan Porus ile 3 defa savaşıyor. İlk ikisinde yeniliyor. Üçüncüde de meşhur olan Hidaspes Savaşı'nda Porus'u yeniyor. Bu savaş İskender'in en çok zorlandığı, aynı zamanda kadim dostu olan atı Bukefalos'u da kaybettiği savaştır. Bildiğiniz gibi bu bölgede nehrin hemen karşısına da Bukefalos'u gömdü ve oraya da bir şehir inşa ettirdi. Bu şehre de Bukefala ismini verdiler. Böylece atın adını da sonsuza kadar yaşatma arzusu vardı içinde, onu diriltmiş oldu. Burada bahse değer başka bir hikaye de esir aldığı Porus'a sana ne yapayım diye soruyor. Porus da ona diyor ki bir kralın diğerine yapması gerekeni yap diyor. Bunun üzerine kendisini iki kez yakalama durumu olup serbest bırakan Kral Porus'u serbest bırakıyor ve topraklarını geri veriyor ve onun krallığını devam ettiriyor. İyi bir, güçlü bir dost kazanmış oluyor. Yani Porus bizim bildiğimiz kadarıyla İskender'in karşılaştığı en zor rakibi. Hep öyle görülmüş. Dünya gözüyle de bu savaşın geçtiği toprakları görmek nasip oldu bana. O topraklar içinde neden bu kadar emek verildiğini, neden bu kadar büyük savaşların yapıldığını çok iyi anlamış oldum. Pencap eyaleti denilen bugünkü Pakistan'ın bölgesi dünyanın en verimli ovalarından birine sahip arkadaşlar. Müthiş bir iklim var orada. Pencap kelimesi zaten Farsçadan gelme bir kelime. Penç, 5 demek biliyorsunuz. Abda su demek. Yani Pencap olunca 5 su, 5 nehrin birleşmesiyle verimli topraklar onun içinde. Kuzey kesimlerinde yer alan Keşmir'e gittim. Kesinlikle İsviçre'de bulunan Alplerle yarışacak güzellikte. Umarım bu topraklarda bir gün gelir, gerçekten kıymetini bilen toplumun elinde bulunur ve öylece şenlenir diyelim ve geçelim. İskender'in doğu yürüyüşü onu Magadha'nın Nanda İmparatorluğu ile karşı karşıya getiriyor. O da Yunan kaynaklarına göre de Nanda ordusu da Makedon ordusundan yine 5 kat büyük. Hep de 5 kat görüyorsunuz. Burada ordu tabii artık yorgun, vatan hasreti çekiyor. Bunlar Hipasis nehrinde artık yeter usta, daha da gitmeyik diyorlar. Vatandan ayrılalı seneler oldu, artık dönelim diye isyan ediyorlar ve daha doğuya yürümeyi istemiyorlar. İskender böylece askerlerinin teklifini mantıklı buluyor ve önce güneye geçerek yol boyunca aşağı doğru Indus Nehri boyunca daha fazla toprak beyleriyle savaşıyor. Sonra batıya doğru dönüş yoluna yöneliyor.
Burada İskender'i diğer komutanlardan ayıran asil davranışlardan birini daha görüyoruz. Batıya, daha doğrusu eski vatanına dönmek, daha doğrusu Babil'e dönmek için iki yol var. Birisi kolay yol, bu gemiyle dönmek ki İskender bunu takip etmemiş ve askerlerinin bir kısmını ve önemli komutanlarını gemiyle göndermiş. Diğer seçenek ise karayoluyla çölü geçip Babil'e varmak. İskender askerleriyle beraber uzun ve zahmetli bir yolculuğa katlanmış. Bunun ötesinde çok ciddi susuzluk çekmişler ve yiyecekleri azaldığı dönemlerde askerleriyle istihkakını aynı seviyede tutarak ölüm riskiyle karşı karşıya gelmiş. Askerlerinin birçoğu da yolda ölmüş zaten ve kendisine ayrıcalık sağlanması istediğinde de karşı çıkmış. Yani askerleriyle beraber ölümü bile paylaşmış bir insandan bahsediyoruz. 20. İskender'in iktidarının son dönemlerine doğru çok despot ve sert bir lider olduğu, yanındakileri öldürdüğü ve bunlardan dolayı bazı kesimlerden eleştiri ve destek almadığı söylenir. Bu fazla dünya hakimiyeti hırsından dolayı olmuş olabilir mi? Bu aslına bakarsanız her büyük liderin başına gelen bir hadisedir. Güç arttıkça ve zaferler ardı ardına geldikçe bu gücün ve elde edilen şanın arkasında kendisini görmek isteyen bireyler ortaya çıkmaya başlar. İskender de bu mevzuda yalnız kalmamıştır diğer liderler gibi. Etrafındaki dostlarının kendisine yardımcı olmaya çalışması bile artık onun kuşkuyla yaklaşacağı bir zeminin oluşmasına sebep olmuş olmalı. Buna iki örnek verelim dilerseniz. Bir tanesi İskender'in tarihçisi, 10 kitaplık Helenika'nın yazarı Kalistenes. Kalistenes'le ilgili olansa, biliyorsunuz Kalistenes hem tarih yazarıdır hem de Aristoteles'in de yeğenidir. Ve yol boyunca da İskender'in yaşadıklarını kaleme almaya çalışmış yetenekli bir yazardır. Pers topraklarına girdikten sonra ve Persepolis işgal edildikten sonra İskender Doğu kültürünün göz kamaştırıcı güzelliğinden etkileniyor tabii ki. Ve kendisi için organize edilen bir proskenezi var. Bu özel bir tören ve bu törenin yapılmasına müsaade ediyor. Pers kültüründe bildiğiniz gibi el öpme geleneği var. Bugün dahi Batı toplumlarıyla aradaki temel farklılık olarak gördüğümüz bir saygı ifadesi bu. Pers ülkesinde de kralın karşısına gelen her kim olursa olsun önce diz çöküyor, sonra da kralın elini öpüyor. Bu aslına bakarsanız el öpme geleneği bizim kültürümüze de İran kültüründen geçmiştir. Normalde Araplarda da büyüklerin elini öpme gibi bir adet yoktur. Fakat çok kişi hala bunun İslami bir saygı gösterme biçimi olduğunu ifade ediyorlar ve el öpmenin ehemmiyetli bir husus olduğunu düşünüyorlar. Bana kalırsa da böyle düşünmede herhangi bir beis yok. Çünkü normalde hani Türk geleneklerinden olmasa da Arap geleneklerinde de vardır. Hani yok dediğimde tamamen yok anlamayın. Sadece biat edildiği zaman kişinin yüzüğü öpülür. Yani eli saygı için öpülmez. Böyle bir şey yok.
Yüzüğünün öpülmesi gibi bir mevzu var. Bugün bizde uygulanan şekliyle oluşması tamamen özgün bir hal almış, özgün bir kimlik kazanmıştır. Bu yüzden artık bize aittir. Kimden gelirse gelsin, nasıl başlamış olursa olsun ama el öpme geleneğinde bugün bir beis yok bence. İskender de işte böyle Perslerden etkilenerek karşısına gelen her kim olursa olsun elini öpmesine izin vermiştir veya bunu talep etmiştir. Zaten giyim kuşam olarak da Yunanların aslında şatafatlı ve gereksiz bulduğu, biraz da feminen bulduğu Pers elbiselerini giymekten de çekinmemiştir. Bu doğrultuda da Kalistenes kendisine bu adetten vazgeçmesini tavsiye etmiş. Bu adetin Yunanlar tarafından kendisine gösterilecek saygıya zarar vereceğini söylemiş. Çünkü Yunanlar sadece tanrıların önünde diz çökerler ve İskender'in tavrı ve talebi onun kendisini tanrı olarak gördüğünün ve öyle empoze etmeye çalışmasının işareti olarak görülebilir diye Kalistenes uyarıyor. Bu tavsiyenin üzerinden çok zaman geçmeden de İskender bu ünlü yazar ve tarihçinin kendisine karşı planlanan bir komplonun parçası olmak iddiası ile orada öleceği bir hapis cezası ile cezalandırdığını görüyoruz. Bu tür kendini koruma tedbirlerinden bir tanesi de Filotas'la alakalı olandır. Feci bir durumda burada vardır. Filotas da aslına bakarsanız vefakar, cefakar ve sadık general Parmenion'un oğludur. En önemli savaşlarda gözünü kırpmadan savaşın ön cephesinde babasıyla kılıç sallamış ve İskender'in idealleri için hayatını ortaya koymaktan da çekinmemiş büyük bir komutandır. Eniştesi olan ve bir başka önemli general olan Koenus tarafından komplo kurduğu ve İskender'i öldürmeyi hedeflediği iddiasıyla şikayet edilmiştir. Tabi o dönemde İskender de eleştirilmeye başladığı için o da artık kuşkulanmaya başlıyor ve işkenceye tabi tutuluyor ve bu şekilde öldürülüyor. Tabi zavallı babası, o büyük komutan Parmenion da ayaklanır korkusuyla İskender baba mirası olan bu büyük generalin öldürülmesini emrediyor. Aslına bakarsanız ne büyük bir kayıp yani. Bunun iki sebebi var. Artık korku ve eleştirilmeye kapalı olma. Büyük bir lider de iki sebepten eski dostlarını önünden kaldırmak ister ve yanından uzaklaştırmak ister. Birincisi dediğimiz gibi korku. İkincisi de eleştirilmek istememek. Büyük bir lider olduğunuzda insanlar sonradan sizin de bir araya gelenler bir şekilde sizi her zaman övecekler. Söylediğiniz her şeye hemen aman efendim, sepet efendim <laughs> diyerek bir şekilde cevap verecekler ve sizin söylediklerinizi onaylayacaklar. Ama eski dostlarınız yılların hatırını göz önünde bulundururlar ve kendilerine hiçbir zarar gelmeyeceğini düşünerek sizi eleştirebilirler. Bunun sonunda da beklemedikleri ama her zaman beklenmesi gereken sonla karşılaşabilirler. Bana kalırsa bir liderin yapabileceği en büyük hatalardan bir tanesi yolda bulduklarını yola çıktıklarıyla değişmesidir. Bu değişme hiçbir zaman değişmeden her liderde gerçekleşmiştir ama yani kaçınılmaz bir şey. Yani mevzumuz tarih tekerrürden ibarettir kıymetli arkadaşlar. 21.
Artık sona geliyoruz. Ülke sınırlarının ulaştığı son boyut nedir? Şimdi İskender'in imparatorluğu yaklaşık 5 milyon kilometre kare gibi etkileyici bir alana, yani günümüz Yunanistan'ından Pakistan'a, daha doğrusu Indus Nehri'ne kadar uzanıyor. Mısır'ı içeriyor bu büyük imparatorluk. Anadolu'nun Pontus dışında, yani bugün Karadeniz bölgesi dışında kalan kısmının tamamını kapsıyor. Roma İmparatorluğu'ndan daha büyük diye dile getirilen iddia gerçek dışı. Roma'nın en geniş sınırları İskender'in imparatorluğundan daha büyüktü. Fakat İskender 32 yaşında ölmeden önce sadece 13 yıldan daha kısa bir sürede bu kadar geniş bir alana ulaşmıştı. Bu muazzam bir başarı. 22. Erken yaşta ölmeseydi tarihin akışını değiştirebilir miydi? Çetrefilli bir soru ama muhtemelen değiştiremezdi. Yani şimdi İskender Babil'e döndüğünde artık M.Ö. 323'e gelmiş, 32 yaşında ve 32 yaşında ölüyor. Yaşasaydı da iddialara göre Arabistan'ı işgal etmeye hazırlanıyordu. Son zamanlarda ortaya çıkmış olan yönetimsel sıkıntılar vardı ve dostlarını idam ettirmesi gibi bir durumda kalması aslında onun iyi bir fatih olduğunu fakat iyi bir politikacı olmadığını gösteriyordu. Daha fazla imparatorluğunu genişletmek istiyordu. Aslında böyle yapsa kaynaklarını ve ordularını kontrol etmeyi zorlaştıracaktı bu durum ve ülkenin daha zayıflamasına sebep olacaktı. İskender aslına bakarsanız satraplık fikrini benimsemişti, beğenmişti de. Yani bu Yunanların karşı çıktığı bir yönetim şekliydi ama Yunanların tarihin başka herhangi bir zaman diliminde o kadar geniş bir toprağa ulaşamadıklarını da anlamak gerekir yani. İskender her ne kadar bu sistemi beğense de ne kadar sağlıklı uygulayacağını açıkçası tahmin etmek zor. Bu durumda işte İskender'in imparatorluğunun bir şekilde yabancıların artık özellikle Farisilerin, Perslerin idari ve askeri yapıda daha fazla dahil olmasına sebep olacak. O da Makedonlar arasında daha büyük bir kızgınlığa, öfkeye neden olacaktı. Ama ordunun merkezi gene Makedonlar yani baktığınızda. Arabistan dışında da Roma'ya yönelmeyi düşündüğünü söyleyen bazı teoriler de vardır ama ben buna çok ihtimal vermiyorum açıkçası. Çünkü 100 yıl kadar bir süre daha Roma hala hakim güç değil İtalya'da bile ve milattan önce 1. yüzyıla kadar bile tüm İtalya'yı ele geçirmiş durumda değil. Dolayısıyla bir hedef olmaktan çok uzak bu noktada. İskender için daha cazip bir hedef var mıydı? Batıya yöneldiğinde vardı. Afrika'nın kuzeyindeki Kartaca. Yani bak, şu ana kadar okuduklarımdan çıkardığım, kendi düşüncem bu tabii. İskender'in yaşadığı dönemde bile olabilirdi ama en iyi ihtimalle vefatından sonra imparatorluk yıkılmaya mahkumdu. Yani güçlü bir halef olsaydı, Roxan'la çocuğu falan vardı, sonradan öldürüldü tabii ama belki işler değişirdi ama kanaat-ı acizanem değiştirebileceği maksimum düzeyde tarihi değiştirmiştir İskender, öyle görünüyor. Ve daha ilerisini ondan beklemek ona karşı bir haksızlık olabilir. Öyle düşünelim. Erken yaşta ölmesiyle ilgili bir sürü komplo teorileri var. Gerçek olay nedir?
Güzel. İskender'in ölümü 12 gün boyunca süren dayanılmaz acılar çektikten sonra gerçekleşti. O zamandan beri de ölüm nedeni tartışılır ve sıtma, tifo ve rakiplerinden birisi tarafından zehirlenmesi, işte alkol gibi gerekçelerin hepsi sayılmıştır. Ben yıllarca Aornos kuşatması sırasında, yani Hindistan'da aldığı derin bir yara var. O yaradan dolayı, ölümcül yaranın etkisiyle arkadaşı Hephaistion'un da ölümünden sonra çok içki içmeyle ve bu iki büyük olumsuzluğun vücudunu bitirdiği için öldüğünü düşünmüştüm. Ama son yıllarda bir makale okudum yine bununla alakalı da. O fikrimi tamamen değiştirdi. Daha doğrusu alternatif bir ölüm sebebi olabileceği fikrine varmama sağladı. Bu makalede de İskender'in ölümüne neden olan nörolojik bir bozukluk olabileceğini iddia ediyor. Makalede bahsedilen sendromun şu an adını hatırlamıyorum ama vücutta herhangi bir ani bozulma belirtisi göstermeden vücudu yavaş yavaş tüketen bir rahatsızlık olduğundan bahsediyor. Neden bu hastalık işaret ediliyor? Tarihçilerin anlattıkları hastalık süreci yüzünden. Yani hastalığı ızdırap çekmesine sebep olan yüksek ateş ve karın ağrısıyla tanımlıyorlar. Dolayısıyla bir nevi felç geçirdiğinden de bahsediyorlar. Ama çok hasta olmasına rağmen akli melekesi yerinde. Yani şuur kaybı gerçekleşmiyor ölümü çok yakın olan zamana kadar. Bu bahsettikleri hastalık da sendromda bir bakteriyel rahatsızlık. Bana kalırsa şu ana kadar İskender'in ölümünü en iyi açıklayan rahatsızlık. Burada da MS'deki gibi, MS'i bilen arkadaşlar bilir. Bağışıklık sisteminin sinir sistemindeki sağlıklı hücrelere de saldırdığı, süreci yavaş ilerleyen stres ve travmanın da hızlandırdığı bir rahatsızlık. İskender'in tabii çok derin acılarla baş başa bırakmış. Bu acılarını dindirmek için de fazlasıyla içki tüketmiş olması muhtemel. Ve bundan sonra da 12 günlük feci bir yatalaklık döneminden sonra da acılar içerisinde hayattan kopması gayet makul görünüyor. Yani bakteriyel bir rahatsızlıkla ölmüş olması muhtemel. Son olarak İskender kendi döneminin Hitler'i miydi? Kesinlikle hayır. Yani bu sorunun cevabı. İskender ve Hitler karşılaştırılamaz arkadaşlar. Yani şimdi bakalım, mukayese edelim. Hadi anlatarak mukayese edelim. Hayır dedik de çok hızlı mı dedik acaba? Hitler'in hayatını anlattığımız yayınlara bir tekrar göz geçirin. Yani zor bir çocukluk geçiriyor. Alt orta sınıfa mensup bir ailenin işsiz kalmış, savaşı tüm kalbiyle arzulayan, sıkıntılı bir dönemde denize düşmüş ve yılana sarılmış bir milleti aklı yerinde olan bir liderin hiçbir zaman girmeyeceği maceralara sürükleyen bir şansölye. Yani bu adamla Asil bir ailenin çocuğu olarak doğmuş, döneminin en iyi eğitimini almış, yönettiği ordularla beraber kendisi de en başta savaşmış. Genç yaşta edindiği kültürel birikimini hayatının her alanında kullanmış, dünyada iki kültürün buluşmasına kapı açmış, Doğu ve Batı kaynaklarının yaşamış en büyük kahramanı olmuş bir gerçek imparatorla mukayese etmemek gerekir bana kalırsa. Şimdi bu adam düşmanının başında ağlamış. Yani böyle bir komutanla Hitler'i aynı kefeye koymak en nazik tabirle adaletli bir tavır olmaz yani. İskender yaşamış en önemli komutandır. Bunu kabul etmek lazım. Yaşamış herhangi bir tarihi karakterde olduğu gibi ki burada peygamberleri ve tanrı olarak görülen karakterleri inançlara saygı gereği sınıflandırmadan muaf tutarım. Ama yani bütün karakterler gibi kusurları ve yanlışları olsa da gencecik bir yaşta üzerine düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getirmiş, liderliğin en önemli sırlarından olduğunu düşündüğüm etrafındakileri gözetmek mevzunda hassas davranmış, askerleriyle yiyecek ve içeceğini bile paylaşma konusunda onlarla omuz omuza savaşıp hayatını tehlikeye atma konusunda hiçbir çekince yaşamamış ve kendisinden sonra gelen ve ülkesi ve milleti için daha büyük hedefleri olan tüm liderlere de bir nevi öncülük teşkil etmiş ve onlara misal teşkil etmiş. 13 yıl gibi kısa bir sürede de bilinen dünyanın her köşesinde adı anılacak kadar büyük zaferler kazanmış büyük bir deha. Ya İslam aleminde bile onun Zülkarneyn olduğunu iddia ettirecek kadar kabul gördüğünü düşünelim. Sezar ve Hannibal gibi iki düşmanın kavminde kahramanların kahramanı olmuş. Onların bile, oradaki kahramanların bile kahramanı İskender. Şimdi hayatının her anını mesela klasik ve neoklasik dönem tablolarında görebiliyoruz yani. Onlarla süslemiş insanlar onu bir örnek olarak almışlar ve bizim Doğu toplumunda da Batı'dan gelmiş başka hiçbir lidere ben böyle bir lakap verildiğini bilmiyorum. Ama Büyük İskender diye anıyoruz değil mi? Yani başkaları hiç öyle bir lakap almayı bile hak etmemişler. Biz büyük demeden adını anlıyoruz yani. Dindar arkadaşımızın yorumlarda bahsettiği gibi mesela divan edebiyatının içine de işlemiş yani. Baktığınızda böyle birisi ta içlere kadar girmiş. Girişimcidir. Girişimci diyorum çünkü elinde kısıtlı bir imkan var ve muazzam derecede başarılı kullanıyor bu kısıtlı imkanları ve birbirinden son derece kopuk iki medeniyeti resim, sanat, mimari gibi alanlarda bir araya getirerek Helenistik kültür adında muazzam bir sanat döneminin yaşanmasını isteyerek ve bilerek sebep oluyor. Ben kendisine şahsen minnettarım. Umarım onu tanımakla sahip olduğum mesruriyeti sizlere de yeterince keyifli aktarabilmişimdir. Hayatı bana çok şey öğretti. Umarım sizlere de ilham kaynağı olmuştur ve umarım olacaktır. Bir başka yayında tekrar sizlerle görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Esen kalın.